Merhaba arkadaşlar, benim adım Oyun Avcısı ÇK ve bugün sizlerle birlikte VALORANT oynayacağız.
Bir oraya bir buraya fırlıyorum diye sizi kollamıyorum sanmayın.
Arkadaşlar ben Omen aldım. İlk de o katılmıştı şeyime.
Onlar benimle uğraşırken işlerini bitiriverin.
Main'im benim Clove arkadaşlar. Eskiden Clove değildi. Ben Clove bir kere almıştım ama şimdi şey oldu. Ya Clove benim main'imdi ya. Bıçak skin'i veya şerif skin'i olan var mı? Ay şerif skin'i olan var mı?
Bende var, Şerif var.
Teçhizat lazım.
Ne var?
İyon.
Ha tamam. Ben zaten şeyle oynuyorum. Klasik her tur. Ben midden mi baksam?
Gölge çıkıyor. Gölgeler durmaz.
Lan orası. Kursanıza gel gel.
Spike kuruldu.
Gölgeler durmaz.
Bizim base, bizim base.
Dolduruyorum. Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Hayır. Bizde bizde. Geri gel.
Seviyorum sevli aldık.
İnsan erdi.
Yaptığına bak ya. Oyun param.
Bu arkadaşlar dayağa doyamadı galiba.
Ben arkadaşlar 10 üzeri MP yükleyeceğim oyuna.
Kendileri bilir.
Şeyi yapacağım.
Kronomi isteyen var mı?
Ne?
Kronomi.
Olur abi ama satın alamam.
Teçhizat lazım.
Yok abi satın alamıyorum ya.
Aa. Sende ne var Klo?
Ne?
Ne var sende?
Kız sesi,
Hiçbir şey yok.
Başlıyoruz.
kız kız ifşa arkadaşlar, ifşa atıyoruz, kız var.
Zarları alayım.
Ama sen kaç yaşındasın çocuğum evladım?
Çocuğum evladım.
Vallahi senin yaşında çocuğum olabilir. Kaç yaşındasın?
Gölge çıkıyor.
İstanbul çocukları kaç yaşında olduğunu söylemez.
Allah Allah.
Lan gelsene.
Ya böyle körü var ya.
Spike ortada düştü.
Eğlence bitti.
Bir düşman kaldı. Üç can. Ultim hazır.
Phoenix'e yardıma gidin. Spike orada.
Ve Spike aynen. Spike al gel.
Kaptım Spike'ı.
Ananın buraya pusmuş orospu çocuğu. Önünüzde tam. Kur. Helal lan.
Ya bıçaklama.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Ağzıma en sevdiğim şeker tadı geldi.
Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar?
Birisinde Kronomi vardı. Kimindi?
Ben de.
Ata.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ya düzgün dur amına koyayım.
A gelin A.
Eyvah, evcil taşım kayboldu.
Gölge çıkıyor.
Fazla düşman.
Savunan başlangıcında.
Ay
Beş para etmez.
Ya 80 jet ya.
Bir düşman kaldı.
O midde.
Tim hazır.
Kronomi.
Bu yarının son turu.
Reyna
Hiçbir şey kalmasın.
Bir ihtiyacı olan
Kronomi atar.
Harcayın.
var mı?
Yok yok, gerek yok. Adam bana bedava kaos attı. Pike al. Ben adamların base'e gideceğim.
Zayıflar. Güzel. Bakın nasıl kaçacaklar.
Reyna bakıyor.
Titriyecekler.
Mid tarafı.
Kör olsunlar. Ortada düşman görüldü. Skandal. Bir düşman kaldı.
Sersem.
Gölgeler
Tertemiz.
Hohoy.
Of, fazla iyiyiz be.
Gözlere dikkat.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Bu oyun tam benlik be.
Parto pito piro pita, untume turita, untume turita de meno.
Clove abi sen kaç yaşındasın?
Glow abi. Glow abi.
Oh.
Abi?
Abla dedim abi, ne abisi amına koyayım. Biraz dilim sürtüşmüş olabilir.
Abim!
Dilim sürtüşmüş olabilir.
Canım abim ya.
Aslan abim ya.
Oo, arkadan değişik hareketler.
Jet abla senin yaşı kaç?
Jet ablanın yaşı
Duyuyor mu bunlar?
<laughs> Jet abla.
seni üzer yavrum ya.
Aynen.
Abla deme, lazım olur.
Uy.
Ha.
Of.
Allah korusun pantolonu çıkartırız karşında rezil olursun.
Ma.
Ya yok ki nasıl rezalet.
Sigma boy.
Gölge çıkıyor.
Arkadan smoke.
Sis atıyorum.
Spike yerleştirildi.
Arra yiyorduk la.
Selam.
Bir düşman kaldı.
Kilimi kim çaldı?
Gençleştim resmen.
Belamı kim çaldı?
Bella.
Dolduruyorum.
Çık.
Yum gözünü.
Tut. Hay bıçak.
Bıçak attı amına koyayım.
Koru. Aa, adam yok.
Dolduruyorum.
<laughs> Jet. Senin kanka.
Spike'ları iptal.
Jet ablam benim ablam.
Savunucular kazandı.
Jet ablam. Çok güzel bir abla.
Dolduruyorum.
Jet ablan kurban olsun sana yavrum.
Aç aç.
Dolduruyorum.
Bıçak. Du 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 du. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Oo, tek kişi öldürdük. Bayağı öldürdük aslında. O. <laughs> Son tur. Vallahi ikinci son turum. Arkadaşlar Premiere'e gelebilirsiniz. Ben 1907 yazdım ama 1903 yazacaktım takımımıza. Bunu nasıl değiştirebilirim? Bunu da bana söylerseniz. Kaydet diyorum burayı. Ama
Karşılaşma bulundu.
dur ya, ben Beşiktaş'ın şeyini karıştırıyorum Fenerbahçe ile. Aleykümselam kardeşim.
Ne kadar kalpsiz.